Yani bununla bunu alamam. Bu fena değil bence. Ama eşyası gelir mi diye buna da basacağım. Yok.
Benim bitti abi direkt. Güzel.
İkisi de çok iyi ama bu pasifimi falan hayal ettiğim gibi çalıştırır mı acaba ya? Can nasıl? Var. Yok. Çok da canları yok. Ben bundan alacağım ya. Risk almayacağım. Sen de bunu bulmuşsun. Al buna gelmiş. Buna gelmiş. Buna gelmiş. Neyse ki Kayn derken oyunda oyunda olmayan bir karakter. Bunları o yüzden muhtemelen yeneceğiz. Devam et, devam et. Oo, seni seçtiler. Geldim. Onu hallet sen Arda. Gel lan buraya. Güzel. Yani karşı çarların da erken oyundaki zayıflığı sayesinde kazandık. Böyle bir bok olduğumuzdan değil yani.
Evet, evet. Gayet iyi abi.
<laughs> Hala olmaz yani bir şey. Bak nasıl bağırıyor. Bak bak. Zoomla bir benim çara.
Çok iyi abi.
Gerçekten insan değil ya. Üçü de çok iyi. Swain olmasın ama. Şu ikisinden biri okey.
Alice'e gel ya.
Diğeri de erken de nurse almamı sağlar ama.
Bunu alalım ya. Herkes kesiye gitti.
Ben Dana'yı seçiyorum lan. Sana güvendim.
Gelin Swain'e diyor.
Evet. Kuş toplayacağız. Amelelik vakti geldi.
Hayda.
Senin main oğlum, bize daha çok kuş gelsin. Lobini mobini devreye sok.
Tüh.
Gideceğiz yerden bin tane şey toplayacağız yine. Senle hiç başaramadık onu ilk turdan yirmi beş tane toplamayı.
Valla.
Gel ilk kez yapalım, bir rekor kıralım. Adro kanal rekoru.
Tamam.
üç turumuz var. Her tur toplam on iki tane çıkıyor.
Hepsi full eklenti değil mi?
Yani sekizden bir tık fazla do- toplamamız gerekiyor. Anlayacağın üzere.
Tamam.
Rakibi hemen teklersek hiç çıkmıyor ki zaten hemen teklemek gibi bir durumumuz söz konusu değil. üç tane topladın. T P ver, vakit kazan. Alttan da zım-, zımbırtı. Bak burada da çıktı. Flash atacak kadar değerli bir şey değil. Res geldi. Can da çıktı. Can da zinza aldı. Bu tur lose. Ama altı tane topladık. Aha, onlar da beş tane.
Bir daha gelsin sekiz yapalım.
Daha gelmez. altı altı on ikisi de çıktı. Daha çıkmayacak burada. Burası losing gibi. Okey, bir tane yendik neyse ki. O iyi bir bayağı. Şimdi bir on iki toplamamız lazım.
Evet.
Sonra yine altı toplasak da kurtarır mı? Yok, yedi toplayacağız. Zor iş. Hepsini toplamamız lazım bir tur. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. T R, E U ve N E sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp R P'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destekte var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Ya nasıl şaka, bunların da win'i yok.
Evet.
Ama hepsi çok iyi de o, o ge-, alacakaranlık gelir mi diye şuraya bir attım. Kara delik geldi. O da çok iyi. O da çok iyi. Ama biraz erken oyunu kazanmak istiyorsak Rünöcü de alabilirim.
Biz şu an şunları toplayalım ya.
Ben Rünöcü alacağım. Ben hasar istiyorum ya. Yo, ateşbaz alayım. Ateşbaz aldım. Yakma etkisi benim pasifte de olur diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum bilmiyorum.
Oğlum Shaco yanında can toplamış lan.
Alsın abi, ben şunları toplayayım.
Evet. Ben vurdum. Adama gitmedi, bana geldi, ben öldüm. Res geliyor. Şurada da var. Oğlum o kadar değmez lan. Nasıl ulaşacaksın şimdi bana? Evet. Bize bir sıçma <laughs> hikayeni anlatır mısın Arda? on tane toplayacağız.
Abi yirmi beş lazım değil mi?
on tane kaldı şimdi. Bir turumuz var. Mümkün değil, toplayamayız on tane. İki turda on beş toplamışız oğlum. Bir de güçsüz rakipti bunlar. Gerçi şimdi daha güçsüzü geldi lan.
Daha güçlü abi, onu toplarız.
Vallahi daha güçsüzü geldi harbiden. Bunu alalım.
Ha bunlar bilmiyor ne kadar güçlü olduğunu.
yirmi beş mutlak sömürü. Güzel. Oğlum iyi verdi. Harcanabilecek en iyi üç bin gold'u falan harcadık şu an. Bayağı iyi örs verdi.
on tane. Kaybedelim abi gerek.
<laughs> Ama toplayacağız diyorsun he.
Valla.
Hadi. Ben götüreyim bunu.
on yedi.
Her yer çaldık ki.
dört.
yirmi bir etti. Görürsem söyleyeceğim. Tamam, res var. Yat lan Daisy yirmi bir ama daha çıkmıyor Arda, bitmiş.
yirmi üç mü oldu?
Yok, daha çıkmıyor.
Aşağıda var. Gelecek onlar. Aa bir.
yirmi dört!
Oo.
Oğlum kanal tarihinin bir ara kıracağız seninle bunu bak.
Ya bu nasıl bir şanssızlık?
Bir ara kıracağız. Ben dedim sana.
Abi ortadakine Rengar alamasa kazanıyorduk.
Flash atamadım ona.
Canın sağ olsun. Chris Mastery'i Orak ikisi de bulmuş Orak'ı. İkisi de bulmuş Orak'ı hem de. Prizmatik bulabilen olmuş mu?
<chuckles>
Abi adama gelene bak ya. Nasus Yorick iyi durumda mı lan o kadar? Kaç toplamışlar? yirmi beş yapmışlar ya. Bunlar prizmatik alacak. Jinler ne yapmış? Onlar almış bile. Başka biz varız. Bunlar bunlar. Oğlum bir şeyler başarmış prizmatiği. İyi bok gibi gelmiş birine neyse ki.
İyi.
Mallar da ben Tris'i götüreceğim. Master beni yer. Ya. Korkunç ya. Kuzgun var yukarıda. Seni de kestiler.
Yuh.
Nasıl keseceğim ben bunu? Kaldıramasın diye arka odaya götürdüm.
Evet. Can çıkıyor ya alttaki.
Ama kesti ki beni de. Oğlum çok güçlü ki lavuk.
Ne kadar güçlü bunlar ya.
Yani zor iş. Zor iş. elli canız.
Vallahi.
Bunlar da elli can. Bunlar da çok güçlü. kırk beş zırh. Zırh lazım bu lobiye ya. Tabii ki lazım. En düşükten zırh büyü direnci maalesef almak zorundayım. A P'yi biraz arttıralım. Yani büyü direnci de lazım mı? A P ne var? Çok da lazım değil. O yüzden saldırı yetenek hızını seçeceğim burada. on dokuz saldırı güzel ama büyü nüfuzu on üç güzel ya. Ama bu daha güzel. Ama bu da güzel yani, bunu alacağım. Büyü nüfuzu da biriktirmem lazım. sekizi de alabilirdim aslında bu arada. sekizi de alabilirdim. Misledim onu. Master yine çok güçlü. Yine beni kesebilir içeride. Yendim lan bunu.
Vur bakayım. Vallahi yendik. yirmi beşiz. <laughs> Nice.
Nice.
yirmi beş iken daha gelmiyor zaten.
On muydu bu?
Oğlum benim haşmete baksana bu arada. Gelişmiş morde olunca fena oluyor ya. yirmi sekiz verimlilik. Bok gibi gel. Cam boyut alacağım.
Ne abi, zırh delme geldi ya.
Prizmatik mi geldi sana?
Evet.
Bir örs daha basalım. Büyü direnci yok. Olmasın. Birinciler hala Teemo ve Zinza. Teemo çok güçlü aslında. Ve pasifim beklediğim gibi yakma etkisi değil galiba. Çok çalışmadı. Keşke Rune ucu veya başka bir şey alsaydım. Sağdakini unuttum bile ne olduğunu. Bunları yenebiliriz bence. Ben Yori'yi götürsem hanım manım dışarıda kalıyor değil mi onun?
Galiba evet.
Buradalar ailecek gelmiş yavşaklar. Nasıl gidiyor senin?
Kötü.
Bu tek atıyor ki. Yori'yi kesmeye çalışalım. Mümkün değil. Bu Nasus ne olmuş oğlum? Zımbırtı toplu da şunlar toplayamasın. yirmi dörtte kaldılar. Yukarıdaki zımbırtıyı alsan alabiliyorsan. Önce bunu al. yirmi beş olamasınlar. Önce bunlara git. Tamam. Hala yirmi dörtler. Bitkin var. yirmi beş olamadılar. <laughs>
Nice. Biz tam yirmi beş.
yirmi beşten üstüne daha vermiyor zaten.
Ha.
Elis yapalım.
Nice, tamam.
Yani biz turu kaybettik ama bunlar kazanmasın diyerek kaybettik. Güzel oldu.
İyi böyle.
Taktiksel bir mağlubiyet oldu, anladın mı? Yani bir işe yarayan mağlubiyet oldu.
Güzel güzel.
Bizim can nasıl? Oo, yine bunlar mı geldi ya? dört örs geldi. Hemen büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu. A D A P. yüzde yüz elliden kırılmaz ve kudret. Güzel. Değdi. Bir tur daha mı oluyordu? Bir tur daha oluyor galiba.
Aha bana sihirdar büyüsü değiştirme geldi.
Bakayım herkesin sıfırlanmış mı? Bakamıyorum. Evet, bir tur daha oluyor Arda. yirmi beş tane toplamamız lazım yine.
Tamam.
Bu çok güçlü. Kuzgun. Çok iyi zaman kazanıyoruz.
Yok.
altı tane topladık.
Bu Mastery'e bir eritiyor.
Ama bir şey olmuyor ona. Şu da var ya adamda. Hiçbir şey olmuyor. yüzde yirmi sekiz mutlak sömürü veriyor.
İnanılmaz saçma ya.
Oyun bitti yazıyor bir de adam.
Pantheon alayım.
Teemo'lar yendi Yorick'leri. Bu Teemo'lar da çok güçlü. Şimdi bize kesin bunlar gelir. Aynen öyle. Ölme kalım şeyindeyiz. Verimliliğimiz bile yok. kırk ne kanka? kırk ne kanka? Almayacağım bu arada. Daha iyi vereceksin. Hmm, çok güzel. Çok lezzetli. Gidip şakaları değil birincileri bize verdi şu an. Ve bu adamlar ölmüyorlar.
Çok sıkıntı.
Bak bunda da var. Ha, bundaki o değilmiş. Dalmamız lazım bunlara hemen. Team her yeri mayın tarlası yapacak yoksa. Koy ultiyi koy. Teemo'yu kestim.
Birincileri yendik.
Oğlum birincileri yenmedik. Yok ettik.
Birincileri yendik. Ama tek attığımız için çok az geldi galiba.
Birincilere full can yendik abi, full can.
on iki olduk ama oğlum altı yedik, altı tanecik geldi.
on iki tane mi kaldı geriye, bitti o zaman.
Kötü oldu bu. Biraz geç yenmemiz lazımdı birincilere.
Yani kötü olmuş. <chuckles> Abi eğleneceğiz yenmesek.
Birincileri yenmek suç oldu oğlum. Evet. Bu diğer Nasus falan da sıkıntı olmuş oğlum. Ne bu cambarlara? Bu ne oğlum? Ben diğer Nasuslar gelsin diyordum. <laughs> Bunlar daha güçlüymüş.
<chuckles>
beş yüz gold yirmi beş mutlak. Abi yirmi beş mutlak da alacağım. Verimlilik gelince bunu uçuracağım. beş yüz gold'u saldım şu an. Çok iyi bir verimlilik istiyorum lan. Bir gold'la örs alamıyorum. Bir gold'la örs alamıyorum.
Bir gold.
Bir gold.
Abi Nasuslar illet ya.
Burada da yine Shaco'yu teklemem lazım benim hemen. Shaco'yu teklersem gerçi yine her türlü prizmatiği açamayacağız. on iki daha toplasak yirmi dörtte kalacağız. Bunu yemememiz lazım.
Ya yuh.
Vuralım buna. Yiyor bu he.
Bende arındır var ha.
Kuzgun kuzgun. Gerçek o. İyisin.
Aa, stun attım kafasına, gel.
Ben de buna koydum. Elendi bunlar. Güzel. Yine mi birinciler? Tamam, burada Teemo'ya ulti atınca kazanıyoruz. Yetenekli isabeten ya. Bu da güzel, bu da güzel. Ama ağır yaranın icadından haberleri yok daha şimdilik. Şöyle yapayım ben. Oğlum verimliliği verir misin artık? Vermiyor. Bu turda yeneceğiz bir şekilde. Tamam mı? Bir şekil yeneceğiz. Master Yi'ler de elenecek abi.
Tamam.
Master Yi'lerin Nasus'lara elenmesi lazım.
O sırada o nasıl olacak?
Benim de Teemo'yu içeri götürmem lazım. Teemo'yu ben içeride kesiyorum.
Teemo'ya vursana. Lan yat aşağı. Güzel.
Lan.
Eğlendim Master'lar. <laughs> Boş yapıyordu ya.
Nice kazanacağız ha.
yetmiş verimlilik. Tamam. Şimdi oyun bitti işte kardeşim.
Ama çok kötü geliyor ya.
Oğlum buldum yetmiş verimliliği. Daha ne kötü geliyor.
Oo. Ama sa- bana çok kötü. Draktar mı alayım abi ben? Bu ne?
<laughs> Neler geldi bilmiyorum ki. Pingle bakayım.
Abi Serap kılıcı geldi. Bir bu iyi yani. Yetenek bekleme süresini azaltıyor.
Master Yi boş ego yapıyordu. Lobiye dönmüş. Şu an baba yüzde seksen beş mutlak sömürü takılıyor. yüz otuz beş büyü nüfuzum var.
Hadi bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunu kullandım.
Evet sen mi kaldın kardeşim? Gel bakayım, sen mi daha çok can çekiyorsun ben mi görelim. Ne dersin? Bence görmeyelim ama sen bilirsin. Ee, o gitti, sen nasıl gideceksin?
Adama iki kere bitkinlik attım abi.
Gel bakalım sen de gel. Gel gel. T P'ye bassana. T P'ye bassana. Kes kesebiliyorsan.
Abi bu süper şey çok O P ya. Sürekli geliyor.
E, tabii oğlum. Saldırı hızı, yetenek hızı. Büyü nüfuzu. A D A P. Biraz direnç de alayım, ne olur ne olmaz. Ve sonraki tur yine para verecek bana. beş yüz A P oldum. yüz altmış iki büyü nüfuzum var. seksen beş mutlak sömürüm var.
Nice. Kazanacağız abi hadi.
Normal değiliz yani şu an. Hiç normal değiliz. Harbi diyorum, tehlike Mordekaiser. E, bu V S yatarak izleyebiliriz. Biz zaten ikisini de yeniyoruz.
Yani hiç fark etmez, anladın mı kimin kazanacağı.
Hadi bakayım.
Ama mümkünse Yorickler kazansın. Bir can kalsınlar istiyorum yani.
Oraya bak. Teemo'nun yanına varması on dakika sürdü ama o.
Ama varınca
Aha.
Nasus vermez oğlum.
Nasıl yenecek?
Oo! <laughs> Bunları eleyelim.
Ama kötü oldu ya. İki tur fazla oynayacağız şimdi.
Ha, bunları eleyelim ha. Yine öyle olacaktı ki. Diğerleri yense de öyle olacaktı.
Ha, yo.
Evet.
Elenmeyecek miydi Zinzalar? Elenecekti, biz bir tur oynayacaktık.
Tamam ama hayır, Teemo'ların canı full olacaktı oğlum. Şimdi Teemo'ların canı azaldı.
Ha doğru. kırk vur, eksi vurmuyor mu o kadar?
Kaç vuruyor bilmiyorum ki bu turlar. Bakalım. Eksi otuz beş vuruyor işte. Adamların kırk canı vardı.
Ha, bana entropi geldi bu arada.
Güzel.
Oh, kara delik geldi lan.
Ben ateş bazı satacağım sonraki tur. Bunu da harcayacağım.
Abi bitti ki. Çok güçlü.
Bir şekilde benim yine Teemo'ya ulaşmam lazım. Ve yine küçük map.
Bekle, kara delik atacağım.
Ulti at, ulti önce.
Bir de bekle, ben bitkinlik de atayım. Sen dur. O sen onu komple bitir. Her şeye bastım ona. Kes onu. Ultiye gerek kalmadı.
Ben bunu, bunu aldım.
Ben kestim abi. <chuckles>
Ben de bunu bitirdim.
Abi Teemo zaten hareket edemeden öldü.
Harbiden. Verimliliğim çok iyi geldi diye yirmi beş mutlak daha geldi.
Vay arkadaş. Bir şey daha aldım.
Oğlum bu normal olmadı bu ya. Oğlum bu yüzde yüz yirmi sekiz mutlak sömürü diye bir şey gördün mü daha önce sen?
Şu an gördüm. Sen de gördüm de bu kadar mıydı yine? Sanki bir tık daha mı?
Sylas'ta vardı.
Aynen.
Yorick'i kesmem lazım. Cellat Yorick de. Yorick işlemiyor ki.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu çok vuruyormuş.
Ben tek yedim. Neyden tek yedim?
Arındırıver.
T P'ye basarsan atarsın orası. Oğlum buradayım lan.
Biliyorum da bilerek yap. Ya oğlum.
Of. Altıma sıçtım ama canı fullleyiş hızını gördün mü?
Ben. Evet. Nice.
İnanılmazdı ya. yüzde yüz yirmi sekiz mutlak Mordekaiser G G V P.